Bir Salı sohbetinden daha herkese merhabalar. Yine sizi çok eski yıllara götüreceğim. Ne kadar eski? Bayağı bir eski. yirmi dört yıl öncesine gideceğiz. bin dokuz yüz doksan dokuza. Haliyle yine meşhur benim playstation bir döneminden kalma korsan oyunların içinden bir tanesi ama bizim baya baya oynadığımız bir oyun. Çok da severek oynadığımız bir oyun. Hani oynadığımız diyorum, oynadım demiyorum. Çünkü grupça çok oynuyorduk biz bu oyunu. Eminim sizlerin de playstation bir üzerinde muhtemelen en çok oynadığınız ya birinci oyundur ya ikinci oyundur. Hangi oyun olduğuna gelmeden önce kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Abone olarak beni destekliyorsunuz. Videoları beğenin, bildirimleri açın, yorumlarla videolara katkıda bulunun. Merak ediyorum sizlerin de acaba anıları nedir? Şimdi önümde, önümde iki tane C D var. Jewel Case içinde. Göstereyim ben oyunumuzu. FIFA doksan dokuz. Gerçekten FIFA doksan dokuz mu? Hayır.
ロベルト・カルロス。
Hayır, biz o dönem International Superstar Soccer yani I S S Pro Evolution, Konami'nin futbol harikası, muazzam oyunu. Şimdi niye ilk önce FIFA'yı gösterdim? Ya FIFA, FIFA o dönemde gerçekten çok iyiydi. Ben ilk PlayStation'ı daha önceki videolarımda bahsetmişimdir. doksan sekizin Mart'ında almıştım. Mart'ın sonuna doğru böyle. O dönemde tabii futbol oyunları, dövüş oyunları, yarış oyunları bizim en çok ilgi alaka gösterdiğimiz oyunlardı. Oyunların başında da FIFA geliyordu. Muazzam FIFA oynuyorduk. O kadar çok oynuyorduk ki işte arkadaşlar geliyordu gidiyordu. Kendimiz makineye karşı oynuyorduk. Çok da keyifliydi FIFA. Ya o kasetli Sega'lardan, işte Nintendo'lardan gelip oradaki futbol oyunlarını oynayanlar. Ha bir de benim gibi Amiga beş yüz zamanında giderdik kafelerde goldür, ondan sonra kick-off'tur. Bunları deliler gibi oynardık. Orta sahanın köşesinden kick-off'ta çok gol atmışlığımız vardır. Oynayan arkadaşlar bilirler. Neyse biz oyunumuza dönelim. Şimdi FIFA o dönemde dediğim gibi biz çok oynuyorduk. Muazzam da güzel bir oyundu. FIFA adını taşıyordu her şeyden önce. FIFA demek futbol demekti. Doğal olarak oyunun içindeki takımlar, bütün futbolcular lisanslıydı. Yani açıyordunuz, oynuyordunuz. Orada televizyonda izlediğiniz maçları izlediğiniz karakterler oyunun içindeydi. Ya ben şimdi ilk önce doksan dokuzu gördüm oynarken, bir de öncesinde o oynadığımız eski nesil konsollardaki futbol oyunlarıyla yan yana koyunca ya muazzam diye. FIFA doksan dokuzda mesela hakemi Fırlatıp kendinizi yere atabiliyordunuz. Hatalı olarak mesela hakem penaltı kararı verebiliyordu. Siz verdirtebiliyordunuz bunu. Oynayan arkadaşlar hatırlarlar. Vardı onun bir tuşu. Çalımlar vardı, onlar vardı. En muazzamı da işte o gol sevinçleriydi. Gol attıktan sonra gelirdi. Hiç unutmadım sahnelerden birisi. İşte bir tanesi dizlerin üzerine dururdu. Golü atan futbolcu gelirdi, ayağını koyardı. Diğeri de ayakkabısını falan parlatırdı. Ya muazzamdı o günlerde futbol oyunları. Aklımızı başımızdan alırdı. Gerçek gibi gelirdi. Şimdikiler gerçek gibi yani. O zaman bize öyle geliyordu. Önceden de demişimdir. Biz bunları, o grafikleri kendi zihnimizde tamamlıyorduk. Şimdi siz oturup futbol oyunu oynasanız dışarıdan birisi gelse, bilmeyen birisi bunun gerçek bir futbol maçının yayın olduğunu zanneder. Ama tabii teknoloji ilerledi ama o günlerdeki, eski günlerdeki zevki bize vermekten gerçekten uzaktalar. Şimdi işte ben aldım doksan sekizin sonunda FIFA çok oynuyoruz. İşte bahsetmişimdir. Gran Turismo. Tekken oynuyoruz. Benim ilk oynadığım Tekken oyunu da Tekken üç. Hani böyle deliler gibi. Arada oynadığımız diğer oyunlardan da bahsediyorum sizlere. En sevdiğimiz oyunlar bunlar. Şimdi bu C D'leri biz alıyoruz. Benim yaşadığım yerde bir iş yanında vardı. Giderdik orada. Bakardık oyunlara. Hatta şöyle arkalarında bunların işte resimler olurdu. Oyunlardan şöyle kareler. İşte aşağıda da bilgiler olurdu. Kaç kişiyle oynanıyor? Bir kişi mi, işte lokal multiplayer var mı? Memory kartta işte kaç tane blok yer kaplıyor? Analoğu destekliyor mu, desteklemiyor mu? Bütün bu bilgiler aşağıda yer alırdı. Şuralarda da kare kare böyle kutu kutu, onların içinde de oyunların sahnelerinin olduğu görüntüler olurdu. Biz bu görüntülere bakardık. <laughs> Gerçi İngilizcemiz yoktu. Yazılanlardan pek anlamazdık ama görüntülerden o oyunun iyi mi kötü mü olduğunu tahmin etmeye çalışırdık. Yani şimdi oyunculuk, dünya öylesine evrim geçirdi ki her şeye biz internet üzerinden erişebiliyoruz. Cep telefonlarımız dünyanın en büyük kütüphanesi. Hani bilmediğiniz, bilemeyeceğiniz bir şey yok. Bilemiyorsanız anında bunu internetten öğrenebilmeniz mümkün. Her yerden internete bağlanabiliyorsunuz. Cep telefonları sayesinde. Şimdi işte şovlar oluyor. YouTube üzerinden açıyorsunuz. Oyunların teaserları oluyor. Gameplay'leri oluyor. Büyük sitelerin incelemeleri var. Buraya bakıyorsunuz, oynayan oyuncular bu sitelerde kendi görüşlerini bildiriyorlar. Sosyal medyası var, forumları var. Yani gizli hiçbir şey yok. Gizli hiçbir şeyin olmaması aslında oyunların üzerindeki o büyüyü kaldırıyor. Hani bilinmezlik, gizem ortadan kalktığı zaman sizin oyunlardan haz duyabilme oranınız bence azalıyor. İyi bir oyunsa zaten haz duyuyorsunuz ama bilinmezlik gerçekten önemli. Şimdi hiçbir şeyi bilmeme şansınız yok. Bu bence kötü bir şey. Hani oyunu oynamadan önce oyunun içindeki en önemli sahneleri videolardan görebiliyorsunuz. Kendini Oyuncular çıkıyorlar. Oyunla ilgili spoiler, sürpriz bozan diyorlar. Bununla ilgili insanların canını sıkacak şeyler yapabiliyorlar. Yani gizli hiçbir şey kalmadı. Bu gizemin olmaması çok kötü. İşte o dönemde giderdik. O bahsettiğim iş yanına iki yerde vardı. Hatta ikisi iki farklı iş yanındaydı ama birbirlerine bayağı yakındı. Böyle C D'ler raflara dizilmiş falan. Biz rafların arasında C D'lerin kapaklarına bakardık önce. O kapaklardan eğer bir oyun ilgimizi çekmişse çıkartırdık raftan, arkasına bakardık. Arkasındaki resimlerden bizim hoşlanabileceğimiz bir oyun mu değil mi? Hatta iyi bir oyun mu kötü bir oyun mu, o konuyla da ilgili kendi içimizde böyle bazı tahayyüllerde bulunurduk. Çoğu zaman da tutardı. Bakın şimdi bu kadar derya deniz her yer bilgi kaynıyor. Her yerden ulaşabiliyorsunuz. Bilgi artık elinizin ayağınızın altında, cebinizde bilgi her yerde. Ama ona rağmen şu anda yanıltılıyor olma ihtimalimiz daha yüksek. Sanki bana öyle geliyor. O dönemde bakıyoruz. Hani beğendiğimiz kapağını beğendiğimiz, arka kapağındaki resimlerden bakıp böyle iyi izlenimler beslediğimiz oyunlar genelde iyi çıkardı. Vallahi şimdi incelemelerine baktım, bir oyunun iyi mi kötü mü olacağına ben kanaat edemiyorum. Yani kefil de olamıyorum, öyle söyleyeyim. Neyse işte FIFA oynadığımız dönemler gittik, değiştireceğiz biz C D'leri, oyunlara bakıyoruz. Şimdi hani diyorum ya, sosyal medya üzerinden biz insanlarla her şekilde iletişimde bulunabiliyoruz. Samimi olduğumuz arkadaşları daha yakın samimiyet kurabileceğiniz sosyal medya araçlarını kullanarak siz onlarla iletişim kuruyorsunuz. Samimi olmadığınız zaman görüştüğünüz arkadaşlar oluyor. Onlarla daha çok böyle forumlar üzerinden falan siz iletişim kuruyorsunuz. Oyun oynadığınız arkadaşlar varsa onlar eğer PlayStation'sa P S N üzerinden, eğer Xbox'sa işte Xbox Live üzerinden arkadaşlarınızla konuşarak birebir iletişim halinde olabiliyorsunuz oyunlar oynarken. İşte o dönemde bunların hiçbirisi yoktu ama yine bizim oyunlar hakkında konuşabileceğimiz insanlar vardı. Bir hub, bir merkez gibi düşünün. Oyunları o aldığımız, değiştirdiğimiz yerlerde her gittiğimizde muhakkak iki üç kişi olurdu. Hatta o oyun seçmeye devam ettiğimiz süre içinde mağazaya böyle farklı farklı insanlar girerlerdi, çıkarlardı, onlar da bakarlardı. Bazen bize fikirlerimizi sorarlardı, bazen biz onlara fikirlerimizi sorardık. Mağazanın sahibinin de bizim yaşımızda işte çocukları vardı. Onlarla muhabbet falan ederdik. O bize tavsiyelerde bulunurdu. Abi şu şöyle güzel oyun, bu böyle güzel oyun. Bak bu ilerlemeli oyun, bu dövüş oyunu falan. O döneminde meşhur lafıdır, ilerlemeli oyun. Neyse işte ben bakıyorum, çok da futbol oyunu çıkardı o zaman. İşte Alan Shearer futbol vardı, Ronaldo V futbol vardı, Avrupa Şampiyonlar Ligi vardı. Ya o Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde bahsettiğim Vestel tribünümüz vardı ya. Abi PlayStation'ı bağlardım. Bir tribün tezahüratı vardı oyunda. Ya yok böyle bir şey. Açardık sesini. Sanki stadyum bizim oyun oynadığımız salonun içine gelirdi. Böyle muazzam bir şeydi. Onu sırf o tezahüratları için oynardık. Ama tabii en çok vakit geçirdiğimiz FIFA'ydı. Neyse orada bir tane daha arkadaş var. Biz FIFA falan yenisi çıktı çıkacak. Bakıyoruz orada. Ben FIFA doksan sekiz Dünya Kupası vardı. World Cup. Onu da FIFA doksan dokuzdan sonra oynadım. Bakıyoruz işte arkadaş dedi ki ya bak böyle böyle bir tane futbol oyunu var. O oyun da o anda PlayStation'a takılı, mağazanın sahibinin çocuğuyla beraber bunlar oyun oynuyorlar. E şöyle bir göz ucuyla baktım, hiç kafam sarmadı ama. Ya bak dedi, bunda attığın şutun şiddetini, pasın şiddetini ayarlıyorsun. İşte böyle daha teknik, şöyle çalım atılıyor, takımı kuruyorsun. Oyuncuların morali var, morali bozuk olan kötü oynuyor, morali olan iyi oynuyor falan. Ya gerçekten ilk gördüğümde biraz böyle garipsemiştim. Hatta denedik falan. Ya şöyle de bir terslik vardı. Şimdi FIFA oynayanlar bilirler, o dönemde hala gerçi şöyle değiştirebiliyorsunuz. Alternatif kontrolleri seçerek yuvarlakla şut atılırdı FIFA'da. I S S'de de, de Pro Evolution Soccer'da daha sonra P E S oldu. Bu bildiğimiz P E S'in atası aslında bu. International Superstar Soccer. Onda da kareyle atılıyor. Yuvarlakla havadan uzun pas atılıyor. FIFA'da da kareyle havadan pas atılıyor. Çarpıyla işte yerden pas atılıyor. Gönderdiğiniz taraftaki adama doğru. Bunların yeri değişik. Yani kareyle yuvarlan fonksiyonları farklı. Gerçi hoş o zaman da değiştirilebiliyordu ama biz oturuyorduk ezbere oynuyorduk. Onun da farklı olması sebebiyle ilk gördüğümde böyle dediğim gibi açıkçası burun kıvırmıştım. Aradan fazla zaman geçmedi. Böyle on on beş gün, belki yirmi gün, bir ay. Ya dedim şunu alayım bir deneyelim. Ya o zaman da çok ucuz oyunlar, bir milyon sekiz yüz bin lira. Şimdinin on lira yirmi lirası gibi düşün. Bu C D'ler onun yarı fiyatına satılıyordu. Şimdi işte bir C D ne kadarsa onun iki katı gibi düşünün. Bir D V D ne kadarsa onun iki katı gibi düşün. Çok ucuz yani. Benim böyle bir dünya oyunum vardı. Her hafta muhakkak hiç yoksa üç beş tane oyun alırdım ben. Ya neyse aldım eve geldim. Ya gerçekten acayip zor geldi abi. Şut atıyorsun. Şiddetini ayarlayamıyoruz. Top dağlara taşlara gidiyor. İşte kareyle yuvarlan değişmesi. Bir türlü uyum sağlayamadık. Pası bile şiddetini sen ayarlayarak atıyorsun. Neyse kenara koydum ama daha sonra geri döndüm. Ya muazzam bir oyun ama. Gerçekten muazzam alıştıktan sonra. Arkadaş çevresiyle de oynamaya başlayınca I S S'nin asıl potansiyeli o zaman ortaya çıktı. Ya şimdi arkadaşlarla oturuyoruz, takım dizilişini ayarlamalar, morali bozuk oyuncularla işte morali iyi olan birbirine statlara yakın oyuncuları birbirinin yerine değiştirmeler, ondan sonra bazılarının pozisyonlarını değiştirmeler, onları da anlatacağım. Ya maç başlamadan eğer maç işte dört dakika dört dakika sekiz dakika maç oynuyorsak ya on dakika belki ayar yapardık. Hatta bazen işte böyle kalabalık oldu mu ayar yapılmayacak diye sözleşirdik birbirimizle ama muhakkak ayar yapılırdı. Ayar yapılırken de ne yapılırdı abi? Brezilya alınırdı. Roberto Carlos şimdi sol bek, Real Madrid sol bek. Alırdık abi, direkt sol açık yapardık. Direkt ileriye koyardık. Ya kırk metreden kırk iki kırk üç metreden zımba gibi döşerdi abi. Hani İran Irak petrol boru attı gibi böyle dümdüz füze gibi. Tabi tek sert şut atan o yoktu. Onun dışında Batistuta vardı. Ya Davids vardı. Yanılmıyorsam o da Hollanda takımlarından birinde oynuyordu. O dönemde de Hollanda o kadar iyiydi ki. Bak şu kapaktaki de Bergkamp. O adam da Hollanda'nın yıldızıydı. Ya muazzam takımdı o dönemlerde Hollanda. Neyse işte Alıyoruz Batistuta ile uzaktan şutlar, Rivaldo'lar, Ronaldo'lar. Ya muazzam takımlar. Arjantin'de böyle sakat takımdı. Ya işte bu iyi futbolcular eğer kulüp takımlarını seçiyorsa kulüp takımlarının hangisinde oynuyorsa o kulüp takımları alınırdı. Böyle üç beş tane böyle baba oyuncuların olduğu takımlar vardı. Davids herhalde Milan'da oynuyordu o dönemde ya, yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonra işte Hacı falan da vardı ha bu oyunda. Ya muazzamdı o dönem bizim de futbola ilgi duyduğumuz yıllar. Şimdi mesela televizyonda maçlar falan hiç böyle zerre kadar ilgimi çekmiyor. Oyunlar da işin açıkçası hiç ilgimi çekmiyor. iki üç yılda dört yılda bir sırf bulunsun diye alırım kütüphaneye, futbol oyunlarını eklerim. Ha desen üç tane beş tane maç. İşte bu oyuncuların yerlerini değiştirmeler. Bir de diyorum ya, şimdiki online oyunlarda oynuyorsunuz. Oyuncuyu kızdırmanın değişik yolları var. İşte gol sevinçlerinde düğmeye basmazsın. Adam sen gol attığında seyreder. Ondan sonra sinir sinir hareketler yaparsın. Çok foul yaparsın. Kimisi gidiyor download'u falan açıyor. Öndeyken yavaşlatıyor. Adam oyundan çıksın gitsin diye. Online oyunların böyle cilveleri, böyle işte gıcık tarafları var. O dönemde lokal multiplayer ama olayı bambaşka. Şimdi sen burada oynuyorsun. Adam yanında oturuyor abi. Gol atıyorsun. Şöyle adama bir ters bakman bile onu gıcık etmeye yetiyordu. Yani lokal multiplayer'dan alacağınız zevki ben asla ve kata inanmıyorum. Gideceksiniz yani online oynayacaksınız. Oradan o zevki alacaksınız. Şimdi mesela işte FIFA'da FUT var. Adamlar deli gibi de para basıyorlar. En iyi takımı kuracağız, oynayacağız diye. Günde böyle on beş tane yirmi tane FUT için maç yapan adamlar var. Topluyorlar FUT puanlarını, işte o sürpriz kartlar falan filan. İçinden futbolcu çıkacak da takım kuracak da takımın kimyası olacak da falan da filan da. Ya işte doksan dokuzda iki binde biz bu oyunları oynarken futbolcuların moralleri vardı. Ya mesela çok iyi bir futbolcu, adam morali en kötü değerlerde. Adam sepet ya. Yani oynanmaz. Mümkün değil oynanmaz. Pas atarsın yerine gitmez. Şut atarsın böyle bir gıcık gider. Böyle enteresan enteresan işler. Şimdi oynuyoruz o dönemde arkadaşlar arasında da en çok oynadığımız oyunlardan birisi ya. Bir diğer oyunda hangisiydi? Önceden söyledim. Gran Turismo'ydu. Aramızda şöyle bir muhabbet vardı. Futbol oyunlarının Gran Turismo'su I S S'dir diye, P E S'tir diye. Tabii biz o zaman P E S demiyorduk. Bir de bunun Winning Eleven versiyonu vardı. Winning Eleven üç vardı, dört vardı. Bu PlayStation zamanından bahsediyorum. PlayStation bir zamanından. Nedense ondaki futbolcuların çalımları, vücut hareketleri böyle daha yumuşaktı. Oynanışı biraz daha hızlıydı ve biraz daha sanki böyle arcade gibiydi. Yani çok daha rahat oynuyordunuz. Çok daha böyle akışkandı. Ama I S S sanki simülasyona daha yakın gibi geliyordu bize. Tabii simülasyon derken o günün şartları altında konuşuyorum. Bugünün futbol oyunları falan bunları göz önüne aldığınız zaman simülasyon demeye tabii ki hak getiriyor.
Alakası yok. O günün şartlarında simülasyon dediğimiz oyun I S S'ydi. Winning Eleven dediğim gibi biraz daha arcade kaçıyordu. Ama o da çok keyifliydi. Hatta modlama işleri falan o dönemde de yapılıyordu. iki binli yıllardan sonra başladı. Yanlış hatırlamıyorsam Türk takımları falan filan. I S S'nin kadrolarının olduğu gibi Winning Eleven'a taşıyan adamlar vardı modlarla. Bunları da getirirlerdi işte, bu oyunları bize satan adamlar koyarlardı raflara. Onları da alıp oynamışlığımız çoktur. Ama arkadaş grubu içinde gerçekten muazzamdı. Yani sadece birbirimize karşı işte şampiyonalar, sadece işte böyle versus maçlar değil. Otururduk mesela Master League'de muazzamdı ya. Cidden Master League muazzamdı. Her maçı kazandığında Master League dedim de bu futun var ya atasıdır Master League. Master League de I S S'den çıktı abi. İlk burada vardı. Yani evrile evrile futa kadar geldi. Abi girerdik mesela, kötü bir takımla oynuyorsun. Ondan sonra maçları kazanması zordur böyle. Kazanırdık abi. yirmi beş puan mıydı neydi işte maçı kazandığın zaman o puanı alırdık, biriktirirdik. İlk hedefimiz neydi? Tabii hemen gidip Roberto Carlos'u alıp sol forvete koymak. Ondan sonra zaten Roberto Carlos bir de muazzam hızlı koşuyor. Sol ayak var. Böyle zımba gibi şutlar falan atıyor. Dediğim gibi İran Irak petrol boru hattı gibi döşüyor şutları. Hani her maç dört beş o adam gol atardı makineye karşı. Ondan sonra topladığımız puanlarla bütün yıldızları falan takıma toparlardık. Takımı toparlama işi de bittiğinde Master League biterdi. Tahmin ediyorum iki sezonda falan biz bu takımı toparlama işini hallediyorduk. Tam emin değilim. Üçüncü sezona da sarkıyor olabilirdi. Her maçı ama kesintisiz kazanırdık. Kesintisiz. Çok da keyifliydi esasında. Arkadaşlarımızla o oyun oynadığımız günlerde yaşadıklarımız, birbirimizi kızdırmalar. Ya muazzamdı ya, muazzamdı. Gran Turismo'da nasıl o arabalara ince ayar yapardık, takımlara da ayarlar yapardık. Hani şimdi dizilişi yapıyorsun ama dizilişi bile biraz bozardık. İşte ortanın solunu biraz öne çekerdik. Adam mesela orta sahasının solundaki iyidir. Bizim orta sahanın sağındaki adamı biraz defansif seçerdik. İşte biraz geri kaydırırdık. Veya işte yerini beğenmediğimiz adam Roberto Carlos gibi başka futbolcular da vardı. Normalde pozisyonunu beğenmiyorsun, alıyorsun onu sol bekten sol açığa koyuyorsun. Öyle değişiklikler yaptığımız başka pozisyonlar, başka futbolcular da vardı. Velhasılı I S S gerçekten benim için futbol oyunlarının şahıdır. Ben hala hayatımda şundan daha fazla bana zevk veren, bunun kadar beni eğlendiren, anılar noktasında da bunun kadar bende anı bırakan başka bir futbol oyunu oynamadım, hatırlamıyorum. Tahmin ediyorum o dönemi bizim gibi yaşayan, playstation biri bizim gibi tecrübe eden ve arkadaşlarıyla da oynama şansını yakalayan herkesin de favori oyunu muhtemelen budur diye düşünüyorum. Yani bu değilse de Gran Turismo'dur, Tekken'dir. Bilmiyorum, playstation bir dönemi eğer oynadıysanız sizin en favori oyununuz hangisiydi? Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar.
Bu haftada hiç adetim değildir. Futbol oyunları oynamıyorum çünkü. Ama doksan sekize doksan dokuza gidince en çok oynadığım oyunlardan biriydi futbol oyunları. FIFA ile başladık. Sonra işte I S S'ye geçtik. I S S P E S oldu. Winning Eleven arada. Aslında hepsi aynı oyundu. PlayStation iki döneminde de çok oynadık ama PlayStation üç döneminde benim futbol oyunlarına olan sevdam maalesef tükendi. Evet arkadaşlar, bu haftalık da bu kadardı. Başka videolarda, başka konularda, başka oyunlarda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.